Nice Ajans Amatör Sporu sunar.
Metin Başkan merhabalar. İbradı Orman Spor Köyü'ndeyiz. İlk etap çalışmaları tamamlanmış. Şu anda gelinen süreç nedir?
Öncelikle buraya kadar gelip tarihi, doğa güzelliklere dolu olan İbradı ilçemizin ve ormanımızın, Altınbeşik mağaramızın, düğmeli evlerimizin tanıtımı için buraya kadar bizi kırmayıp geldiğiniz için ekibinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Bilindiği gibi geçen yıl burası İbradı Belediye'mizin 25 yılına intifa hakkı olarak Antalya Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'na verilerek biz de plan ve proje dahilinde yapacaklarımıza başladık. Şu anda yapacak olduğumuz plan ve projemizin planladığımız kısa sürede %60'ını gerçekleştirmiş olduk. Yine geçen seneki buraya mini minnacık sporcu kardeşlerimizi, sadece futbolcu değil, voleybol, basketbol ve bu yılda büyük bir katılım ile okçularımızın, okçuluk sporuyla uğraşan mini minnacık çocuklarımız da burada kamp merkezimize gelip iyi bir hem antrenman yapacaklar hem de bu doğa güzelliklerini mini minnacık çocuklarımıza göstererek biz hedefimize ulaşmış olacağız. Çünkü bizim buraya Antalya Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun düşünceleri İbradı ilçemizi en iyi şekilde hem Antalya'mıza hem Türkiye'mize hem de dünyaya bu kadar güzelliklerini tanıtmak amacıyla buraya geldik. Bu hizmetlerde bize başta olmak üzere geçmişteki İbradı Belediye Başkanımıza ve şu anda da yeni belediye başkanımız Hatice Sekmen hanımefendinin Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'na belediye başkanı olmadan önce de bizlere gerçekten desteklerini sunmuştur. Aynı güzellikte İbradı Kaymakamımız da zaten sporcu, aynı zamanda da İbradı Spor'un sporcu, lisansiyerli sporcusu, sporun içinde bir kaymakamımız var. Aynı zamanda tüm belediye başkanlarımız olmak üzere Özellikle de Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek, geçen yıl Kepez Belediye Başkanımız Hakan Tütüncü'nün, geçen dönem Manavgat Belediye Başkanımız Şükrü Sözen'in, Akseki Belediye Başkanımızın, Muratpaşa Belediye Başkanımız Ümit Uysal'ın, tüm belediye başkanlarımızın bize gerçekten maddi ve manevi yönden amatör spor kulüplerine desteklerini vermişlerdir. Hepsine huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Bilindiği gibi Asat'ımızda bulunan Özcan Balcı kardeşimiz de gerçekten Muhittin Böcek Başkanımızın talimatlarıyla birlikte bu güzel spor köyüne katkılarını çok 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 çoktur. Kendilerine de huzurlarınıza teşekkür ediyorum.
Burada ünite olarak ne var şu anda? Kamp, soyunma odaları var, misafir edilecek alanlar var. Tam olarak neler yapıldı şu ana kadar burada?
Vallahi şimdi Antalya Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu olarak, yönetim olarak biz Türkiye'de her zaman ilki başaranlar federasyonlardan biriyiz Türkiye'de. Bizim buradaki dünyamız eğer gerçek projemiz gerçekleştiği zaman şu anda sadece Antalya'ya, Türkiye'ye hitap etmeyeceğiz. İleri zamanlarda Almanya'dan, Rusya'dan, Hollanda'dan, Belçika'dan ve Danimarka'dan, Bosna Hersek'ten, Arnavutluk'tan, diğer ülkelerden de, Avrupa ülkelerinden de buraya talebin çok olduğunu biliyoruz. Uluslararası turnuvalar düzenleyeceğiz. Bunu düzenlediğimiz zaman ne olacak? Hem ülkemize turizme katkı yapmış olacağız. Hem İbradı halkımızın, esnafının ekonomik yönden katkı sağlayacağız. Aynı zamanda da dünyaya, Avrupa'ya, İbradı'da dünyanın ikincisi olan Altınbeşik Mağarası'nı, düğmeli evlerini, korkunç tarihi kokan İbradı'mızı Avrupa'ya da, ülkemize de, Türkiye'mize de tanıtmak için ilk amacımız İbradı'yı dünyaya tanıtmak. Şu anda biz burada kamp merkezi olarak 12 tane evimiz bitmiştir. Şu yakın zamanda da bu ayın sonunda da Mayıs ayında da hijyenik olarak projeli mutfağımız, mini minnacık çocuklarımızın yemekhanesi ve toplantı salonu Mayıs ayının sonunda bitecek. Bu yılki ilk etabımızı planladığımız gibi, programladığımız gibi gerçekleştirmiş olacağız. İleri günlerde de tabii ki daha ufkumuz geniş olduğu için, daha büyük düşündüğümüz için karşı tepemizi büyük bir özveriyle Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla düzeltildi. Oraya da ileri günlerde planlar ve programlar dahilinde oraya da 20 tane ev yapacağız. 12 tane evimiz bitti. 32 tane evimiz olacak. 32 tane ev demek de korkunç bir potansiyel. Burada da biz Türkiye'de ilk defa bir spor köyünü Antalya Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu olarak gerçekleştirdiğimiz için bize maddi ve manevi yönden destek veren tüm kamu kurum ve kuruluşlarına canı gönülden teşekkür ediyorum.
Asat olarak ilk altyapı olarak başladı zaten. O an bölgenin kanalizasyonla alakalı sıkıntıları, problemleri vardı. İçme suyu abonesi olarak atıl vaziyetteydi. İlk önce onları düzelttik altyapı ile ilgili. Daha sonrasında 2016'dan açılmış bir sondaj kuyusu var. Onu aktif hale geçirerek sahanın sulanmasında sondaj suyunu oraya getirdik. Daha sonraki süreçte başkanımızın gerek iş makineleri desteği, gerekse kaldırımdır, bordürdür yapılması gerekenler, her ne var ise elimizden geldiği kadar koştuk. Ekipman desteği, araç desteği, her şey. Şimdi İbradı, sizin de dediğiniz gibi Antalya'nın en küçük ilçesiyiz. Ama turistik yönden baktığınızda, ilçenin tarihi yönden baktığınızda çok büyük öneme bir değere sahip. Bunu nereden görebiliyoruz? İşte Altınbeşik Mağarası, dünyanın en büyük yeraltı gölü mağarası. Ya sadece yıllık 250 bin civarında ziyaretçi oradan alıyoruz. Bunun yanında tarihi konaklar da eklenince ilçenin popülaritesi çok farklı oluyor. Daha yükseliyor. Nüfusunun, yani yaşayan nüfusunun yaklaşık 500 katı kişi ağırlıyoruz. Yani Antalya'mız gibi düşünün. Antalya'nın bugün nüfusu 2 milyon 400 bindir. Yerli yabancı turist sayısıyla 22 milyon kişiyi ağırlar senede. Şimdi bu projeyle ilgili buraya kulüplerin gelmesi, velilerin, öğrencilerin gelmesi, velilerin gelmesi, turnuvaların oynanması buraya hem ticari anlamda bir esnafa katkı sunduğu kadar tanıtım amacıyla tanıtımla olarak da büyük katkı sunmaktadır. Yani buradaki çocuk bazen şunu söyler, yani kırsalda deniz görmeyen çocuk var derler. Duymuşsunuzdur illa. Yani şehirde de burayı görmeyen çok çocuk var. Antalyalı olup da İbradı'yı bilmeyen bile belki var. Katkı her anlamda katkı yani. Ekonomik katkı anlamında ilçeye, ya şimdi bu 200 kişinin konaklaması demek, ortalama şöyle bir hesap yapalım yani, küçük bir hesap olsun. Bir hafta sonunda 200 kişi desen bir ayda 800 kişinin burada konakladığını düşünürsek, yani bunun ilçeye ekonomide %25 demek katkı demek. Çünkü nüfusa baktığında 4000. %25'lik ilçenin %25 ekonomisini oluşturur. Yani bu da büyük katkıdır.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.